Pozitif, güzel sabahlar diliyoruz, mutlu sabahlar diliyoruz. Yeni mi açtınız yoksa televizyonu? Pilates yapmadınız mı? Mahvederim sizi. Yaptınız yaptınız. Bugün bir de ne güzel açıldık. Bir uzadık, sırtlar, omurilik, omurga, bütün hepsi böyle bir açıldık. O kadar iyi hissediyoruz kendimizi, bomba gibiyiz. Herkes oturma kemiklerinin üzerine oturabiliyor artık. Bugün bir 2 santim uzadık diye düşünüyorum. Bugünkü güzel olumlamalardan sonra böyle güzel bir pozitif enerji çekmemiz lazım. Daha da kendimize, daha da yükselmemiz gerekiyor. Yetmedi sanki, yetmedi. Başarılı astroloğumuz sevgili Şenay Yengel canlı yayın konuğum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok küt görünüyorsunuz.
Bir güzelleşmiş, daha da bir güzelleşmiş. <laughs>
Teşekkür ederim efendim. Çok mersi, o sizin güzelliğiniz.
Saçlar çok güzel olmuş, harika herhalde, değil mi?
Teşekkür. 2 kilo daha
Rule defterleriniz çıksın. Onları da not alacaksınız. Ayrıca reklamlardan sonra kitap hediyem olacak sizlere. Ama küçük bir aradan sonra tekrar beraberiz. Mutfaktayım. Kırışık önleyici, evet, kırışıklıkları açan ve önleyen nefis bir maske. Kayısılar iri. Şöyle bölelim. Çekirdeklerini atmıyoruz, kurutuyoruz. Bero kırıyor, taşla yiyor onları. <laughs> Bayılıyor onlara. Sırf kayısı yiyor içindeki şey için. <laughs> İşte. Şimdi ne yapacağız şimdi hemen? Rendelenmiş kayısımızı öneriyorum. Şimdi o sergiden küçük bir kesit izleyelim hep birlikte.